Kayıp Altın Tren, Nazilerin sakladığı efsanevi servet nerede? Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tarih boyunca en büyük gizemlerden biri olan Kayıp Altın Tren'in peşine düşeceğiz. Gerçek mi? Efsane mi? Hadi birlikte keşfedelim. İkinci Dünya Savaşı'nın sonlarına doğru, Naziler büyük miktarda altın, mücevher ve sanat eserlerini bir trenle Polonya'nın dağlık bölgelerine taşıdı. Ancak bu tren bir anda ortadan kayboldu ve o günden beri kimse tarafından bulunamadı. Bazı tarihçilere göre, Naziler gerçekten de çalınan servetleri kaçırmak için gizli tüneller ve yeraltı sığınakları kullanmış olabilir. 2015 yılında, Polonya'nın Wałbrzych kentinde bazı araştırmacılar yeraltındaki tren tünellerinde metal dedektörleriyle anormallikler tespit etti. Ancak yapılan kazılarda kesin bir sonuca ulaşılamadı. Kimileri treni hala keşfedilmemiş bir tünelde olduğunu iddia ediyor. Kimileri ise savaş sonrasında trende bulunan altınların sessizce taşındığını düşünüyor. Hatta bazıları bu servetin gizli örgütler tarafından korunduğunu bile söylüyor. Peki sizce bu tren gerçekten var mı? Yoksa sadece bir efsane mi? Belki de hala Polonya'nın ormanlarında bir yerlerde keşfedilmeyi bekliyordur. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki gizemli keşifte görüşmek üzere.